Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. İlahi adaletin hemen tecelli etmesini istiyorum diyorsan, hakkım yeniyor Hüseyin hocam, kendimi ifade edemiyorum, suçlu gibi görünüyorum, yani bir alavere dalavere var, hakkımı arıyorum, hakkımı almak istiyorum diyenler, kendisine veya çevresine yapılan bir adaletsizlik, bir haksızlık olduğunda hakkın yerine gelmesi için ne duası okuyalım diyenler, işte bu duayı sizin için öğretiyorum. İlk defa kanalımda size anlatacağım bunu. Sonrasında da hocam bir sürprizim var. Haksızlıktan, şeytanlaşmış insanlardan, zarar vermek isteyen kötü kalplilerden kendinizi, ailenizi, çoluk çocuğunuzu korumak için neler yapmalıyız? Bununla alakalı da müjdem var. Hepsi bu sohbetin içinde. Lütfen iyice dinleyin beni can kulağıyla, bu dualara amin diyerek sizler de inşallah katılın değerli dostlarım. Sizden ricam öncelikle videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da birer tane amin yazın. Toplu duaların bereketinden inşallah nasibinizi alın. Dua bahçemizdeki bir gül de siz olun can kardeşlerim. Şimdi tüm içtenliğinizle uyku saatinize yakın okuyacaksınız bunu, tamam mı? Akşamleyin. Not et bunu hocam. Kur'an'dan bir dua söyleyeceğim size. Bu ayetler aynı zamanda şöyle meşhur bir özelliği var. Şuayb Aleyhisselam'ın duasıdır değerli kardeşlerim. Adet var mı Hüseyin hocam diyorsan adet yok. Bu ayetleri arkadaşlar adetsiz gücümüz yettiği kadar okuyabiliriz. Tamam mı? İstediğin kadar oku. Bir tane oku, üç tane oku, beş tane oku, yedi tane oku. Uyumadan önce. Hocam sen olsan kaç tane okursun? Ben 21 tane okurum. Adetsiz duaları 21 tane okumak çok güzel hocam. Duayı okuyalım mı? Ben okuyayım, siz de amin diyerek katılın isterseniz duaya sevgili dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlel mele'ullezîne istekberû min kavmihi lenuhricenneke ya Şuaybu vellezîne âmenû ma'ak min qaryetina ev lâ te'udunne fî milletina kâle evelev kunnâ kârihin. Kad ifterayna alallahi keziben in udna fi milletikum ba'de iz necceynallahu minha ve ma yekunu lana en na'ude fiha illa en yeşâ'allahu rabbuna vesi'a rabbuna kulle şeyin ilma.
Alallahi tevekkelna Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hakki ve ente hayrul fatihin. Amin. Son bölümünde geliyor dua ama ayet muazzam. Muazzam. Muazzam arkadaşlar. Rabbimiz dilemiş başka. Yoksa diyor ona geri dönmemiz için bizim için olacak şey değildir. Rabbimizin ilmi her şeyi kuşatmıştır. Biz Allah'a dayanırız diyor ayet-i kerimede. Ve dua bölümünde diyor ki ey Rabbimiz bizimle kavmimiz arasında adaletle hükmet. Sen hükmedenlerin en hayırlısısın ya Rabbi. İşte diyorsan ki hocam bana bir haksızlık yapıldı. Benim hakkım yendi. Evladıma haksızlık yapıldı. Eşime haksızlık yapıldı. He? Olabilir. Anne baba bazen mesela evlatlarını ayırır. Evlat anne babasının haksızlığından dem vurur. Ben şimdi anne sohbeti yapıyorum bazen. Diyor ki hocam sen anlatıyorsun böyle anayı babayı güzel güzel ama diyor gel bir de bana sor. Benim annem diyor 5 kardeşin içinden beni ayırdı. Beni ayırdılar diyor. Hor gördüler. Niye? İncir çekirdeğini doldurmayacak bir sebepten. Dünyalık bir iş yani, anladın mı? Ya, o yüzden peki onlara ben diyorum işte hep Şuayb Aleyhisselam'ın duasını okuyun. Şuayb Aleyhisselam'ın duasını sayısız. Kaç defa? İstediğin kadar oku. Ne zaman okuyayım? Yatmadan oku. Bir de abi insanlar senin hakkını yemeye fırsat bulamasın istiyorsan. Hakkımı yemeye insanlar imkan bulamasın. Bana zarar vermeye, hakkımı gasp etmeye, anladın mı? Bana adaletsizlikle hükmetmeye bir şey karar verilecekse benim hakkımda, benim üstüm, büyüklerim adaletsiz bir şekilde karar veremesinler diye benim kendi şahsıma yapabileceğim bir korunma var mı dersen var. Benim yıllardır boynumdan hiç çıkarmadı. Bunu çıkarıp adım atmam yani. Bir dua kolyem var, size de göstereyim. Esma-i Erbain duası. Baksana, zincirim çelik, kolyem gümüş. Bazen tabii gümüşün kararma özelliği var, o hakiki olduğunu gösterir. Güzel cifle bunu bir yıkıyorsun, mis. <laughs> Anladın mı? Tenine değiyor çünkü akik taş var. Yakından göstereceğim size. Ara ara böyle deterjanla yıkadığın zaman tertemiz. Ha böyle ilk günkü gibi çıkıyor. Arkadaşlar bu dua kolyesidir. Üzerinde ön ve arkasında iki dua yazar. Kırmızı Yemen akik taşına yazdırdık bu duaları. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu akik taşıyla alakalı müjdesi var hocam. Hadisi şerif var hakkında. Akik taşı berekettir diyor. Takan kişinin akıbeti hayır olur diyor. Akik taşının doğal özelliklerine baktığında bu doğal bir taş. İnsandan vesvese takıntıyı alır.
Pozitif enerji verir. Negatif enerjilere karşı bir çemberin içinde tutar seni. Negatif enerji yaklaşamaz. Antivirüs gibi düşün. Anladın mı? Ya Cenab-ı Allah'ın bir hikmeti işte. Ne büyüksün ya Rabbi. Ön yüzüne ve arka yüzüne iki tane dua yazdırdık bu kolyenin hocam. Bu dualardan bir tanesi zenginlik duası. İdris peygamberin okuduğu. Allah Teala bu duaları hocam İdris Aleyhisselam'a öğretmiş, biliyor musun? İdris Aleyhisselam bu dualarla dua etmiş. Yine İsa Aleyhisselam bu dualarla dua etmiş. Efendimiz Aleyhisselam bu dualarla dua etmiş. Çok güzel ya sevgili dostlar. Bu dualardan bir tanesi bereket duası. Hocam borcum bitmiyor, sıkıntım bitmiyor, maddi problemler yakamı bırakmıyor. Bıktım artık, borç, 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 borç. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Yani zıpladıkça daha aşağı düşüyorum sanki ya. Battıkça batıyorum, eksiye giriyorum. Bu eksiden nasıl çıkacağım, nasıl yapacağım bilmiyorum falan diyen kardeşlerim, işte size dua hocam. Şunu boynunda taşıyacaksın. Hocam kötü alışkanlıktan, kötü huydan, kötü çevreden, kötü insandan, zalimden, gaddardan, kötü yola çekecek arkadaştan, kendimi, eşimi, evladımı, kimse artık nasıl koruyacağım diyorsan, aha bak korunma duası burada yazıyor. Önünde, arkasında dua yazıyor. Etrafı gümüş çerçevesi. WhatsApp'tan yazın abi, size de göndereyim. Erkeklere, kadınlara, herkese söylüyorum. Takın abi. WhatsApp'tan yazın, isteyin, size de göndereceğim. Alanlara bir tane yanında dua kitabı hediye ediyorum. Kolyenin yanında şu kitabı 500 lira desem yeridir ha. Ömrün boyunca sana lazım olacak bütün dualar. Çocuğuna okuyacağın, kendine okuyacağın, eşine okuyacağın, iş bulmak için okuyacağın, evlilik için okuyacağın, evlat sahibi olmak için okuyacağın, borçtan kurtulmak için okuyacağın, hacetlerin kabulü için okuyacağın, korunma için okuyacağın, aklına ne geliyorsa ya, hepsi burada var. Kitabın içinde hepsi var. Kitabı size bedava gönderiyorum. Kolyenin yanında hediye. 3 tane de dua afişi var. Bir tanesi bu 40 dua var dedim ya hani kitabın içinde. Ne için istersen hepsinin duası var. İşte o dualar bak burada yazıyor. 40 tane dua. Bak cümle cümle. Görüyor musunuz? Şöyle yakından göstereyim size. Arkadaşlar cümle cümle yazıyor bak. Bu dua afişi Esma-i Erbain duasının 40'ı da burada. İnşallah size ulaştıralım bundan. Bulunduğu yere bereket yağar hocam. Hilye-i Şerif. Yani Hilye-i Şerif'i bir insan evine taksa peygamberimizin görüntüsünü anlatıyor. Hazreti Ali yazmış bunu. Diyor ki o evde hep muhabbet olur. Kavga, gürültü olmaz. Hırgür çıkmaz. Nazar oraya tesir etmez. Sihir, büyü oraya yaklaşamaz. Allah'ın izniyle oraya yaklaşamaz. Varsa da iptal olur.
Hatta bir yerde okudum, diyor ki Hilye-i Şerif bulunan eve yangın çıkmaz, o eve hırsız girmez. Ha neler neler var ya, sen ne diyorsun? Bir tane Hilye-i Şerif afişi yolluyorum bedava. Hizbul Masun, İmam Gazali Hazretleri'nin mübarek duasıdır Hizbul Masun. Korunma duasıdır. Evinizde bulundurursanız evinize, iş yerinize koyarsanız iş yerinize, üzerine taşırsan üzerine, bedenine hiçbir kötülük yaklaşamaz. Maddi manevi hiçbir kötülük. İnsanlardan, cinnilerden. Hiç kimse sana zarar veremez. Bu Hizbul Masun'un bir tane de cep duası yaptırdım. Bak küçük, bu da çok tatlı bir şey ya. Hilye-i Şerif duası, Hizbul Masun duası arkadaşlar. Bunu da güzelce ambalajlayıp size 3 tane göndereceğim bundan. Çantada, cepte taşımalık korunma duası, cep duası bunun adı. İnşallah bundan da göndereceğim. WhatsApp'tan bana yazın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.